Necati Doğru'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Taşlayarak gönderdi. Alkışlayarak çağırdı. Gülün güzelliğini de görebiliriz. Gülün dikenine de takılıp kalabiliriz. Gerçek, gerçektir ve bütündür. Onun için gülü dikeni ile birlikte görmek gerekir. Taşlayarak gönderdi. Alkışlayarak çağırdı. Adamı taşlayarak, yuhalayarak, dürüst değil, sana ne oluyor, dolandırıcı, diye kovaladılar. Fakat seçimden sonra, ekonomik krizin yıkıntısı ile ağır molozunu kaldırmak için dış para babalarıyla tefecilerin güveneceği bir adama ihtiyaç ortaya çıkınca, yaşa yaşa Mehmet Şimşek Paşa diye geri çağırdılar. 2007'de, Devlet Bakanıydı. 2009'da, Maliye Bakanı yapıldı. 2018'de, bakanlıktan alındı. Ekonomi kötü yönetiliyor, sıkıntılı büyüyor dedi. Yemediği azar kalmadı. İsminin üzeri çizildi. Haklı çıktı. Ekonomi çöktü. 2018'de, dolar 3 TL 77 kuruş idi. 2023'te, 20 TL 80 kuruşa ulaştı. Faiz sebeptir. Enflasyon sonuç dendi. Enflasyon canavar oldu. 2023 seçiminde seçmenin %52'si, faiz sebeptir diyerek enflasyonu halkı ezen canavar haline getireni, yeniden seçti. O da Mehmet Şimşek'i, enflasyonu düşürsün ve ülkeyi ekonomik enkazın altından kurtarsın, diye geri çağırıp Hazine Bakanlığı'nı ona verdi. Kilit bakan oldu. Yükü ağır, sorumluluğu büyük. Okuyan sıkılmasın diye rakamları yuvarlayarak yazıyorum, işçiler 16 milyonlar. Ekonomik yıkıntının altında eziliyorlar. İşsizler 8 milyonlar. Ekonomik kriz onları derinden vuruyor. Memurlar 5 milyon kişiler. Kemer sıkarak yaşayabiliyorlar. Emekliler 14 milyonlar. Tane ile alışveriş yapar, lokma sayarak öğün kapatır haldeler. Üniversite öğrencileri 7 milyonlar. Sıkıntıdalar. Çiftçiler 2 milyondan 500 bine indi. Çünkü tarlalarından, seralarından, bağlarından ekip biçtiklerinden elde ettikleri gelir, çiftçilik yapmaya değer olmaktan çıktı. Kadınlar var, 42,5 milyon. Erkekler var, 42 milyon. Bunların %52'si, muhalefetin değil iktidarın ekonomik yıkımın altından kalkabileceğine inandığı için, Mehmet Şimşek'i taşlayarak gönderene iktidar verdi. Eski Ekonomi Bakanı, alkışlarla cilalandı. Hazine Bakanı oldu. Gözler onda. Ne yapacak? Dünya para babaları, Londra tefecileri, ona güveniyormuş. Sıcak para akıtacaklar. Gökten dolar yağacak. Doların fiyatı inecek. İthal malı ucuzlayacak. Girdi fiyatları duracak. Kur dengelenecek. Enflasyon da inecek. 42,5 milyon kadın, 42 milyon erkek, 16 milyon işçi, 8 milyon işsiz, 5 milyon memur, 14 milyon emekli, 7 milyon üniversiteli, 500 bin çiftçi dışarıdan ekonomiye pompalanacak taze dolarlarla Mehmet Şimşek'in yaratacağı, bak krizi çözüyor, diye sevinecekler. Taze dolar akışının meyvesiyle sıkıntılarından geçici olarak kurtulmuş hissedecekler ve iyi ki %52 oyu verdik diyerek sevinecekler. Belediye seçimlerinde de gidip dün taşlayarak gönderdiğini bugün alkışlayarak getirip Hazine Bakanı yapanın partisine verecekler. İstanbul geri alınacak. Ankara'da. Taşlayarak kovdun, niye alkışla çağırdın? Bu iki yüzlülüğü sorup sorgulayan çıkmayacağı için Mehmet Şimşek'in gelmesiyle Türkiye'ye sıcak para akıtacak olan dünya para babaları ile Londra tefecileri, gönderecekleri dolarların karşılığında dış sömürü çarkını daha da ağırlaştırıp soygun katsayısını yükselterek kurbağayı hissettirmeden haşlayacaklar. Ben çok korkarım. Kurtarıcılardan korkarım. Kurtarıyoruz diye gelirler. Kurbağa gibi haşlarlar. Hissetmeyiz. Neler gördük, neler yaşadık, neler duyduk, unutma. İthalatla milli tören yaptık. Cumhurbaşkanı Erdoğan, %52 oyla yeniden seçildi. Mecliste yemin etti. Atatürk'ün huzuruna çıktı, defteri imzaladı. Göreve başlama törenine katılmak üzere Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne gelirken önde Mercedes makam aracına atlı tören birliği atlıları eşlik etti. Seçimden önce atlı tören birliği için at başına 70 bin euro ödenerek Hollanda'dan çok sayıda at ithal edilmişti. Türkiye'de Kapadokya'da, Ereğli'de, Şanlıurfa'da, Malatya'da, Eskişehir'de ve birçok bölgemizde, yarış ömrünü tamamlamış damızlık atlardan, yeni nesil koşu ve tören atları yetiştiriliyor. Yerli atları tercih etmek yerine Hollanda'ya döviz akıtılıp tören atı ithal edildi. Mecliste soru önergesiyle, atları Hollanda'dan kim, hangi şirket ithal etti, toplam ne kadar döviz ödendi diye sorulmasına rağmen cevap verilmedi. İthalatla tören yapmanın maliyeti toplumdan gizlendi. Bu yazı Necati Doğru'nun 5 Haziran 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.